4. Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa 101 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa 101-20. Aşağıda farklı maddelerin kütle ve hacmine ilişkin hesaplama yapılması gereken durumlar verilmiştir. Buna göre verilen soruları cevaplayın. A. Aşağıdaki görselleri inceleyin. Her bir görseldeki dara, brüt kütle ve net kütleleri hesaplayıp verilen boşluklara yazın. Cevap. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, sayfa 101 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.